Gökyüzüne doğru uzarken başın önde ve arkada bedeninin sesini dinle. Ne tarafa doğru çekiyor başını? Çevir. Şimdi başımı yavaşça, yumuşakça sağ omzuma doğru düşürüyorum. Sanki orada bir yastık var. Hafifçe tatlı bir şekilde yasladım başımı yastığa. Zorlamıyorum bak, iyice bırakacağım diye zorlamıyorum. Yumuşak bir şekilde bıraktım. Kendi halinde. Ve şimdi buradan bu açıyı hep koruyarak burada dönüp bir yere bakıyorum. Sanki burnumun ucu yeri gösteriyor gibi. Ve dönüp gökyüzüne bakıyorum. Omuzlar aşağıya doğru akarken yüzüm yere ve gökyüzüne doğru sakin yumuşak hareketler yapıyor. Ve başım hep omzuma yaslanıyormuş gibi bu sırada. Hareketin son sınırını zorlamıyorum. Yapabildiğim aralık neresiyse orada çalışıyorum. Ve boynumda hangi kaslar çalışıyor onun farkına varıyorum. Az önce başımı arkada çevirirken ya da önde çevirirken bu kaslar çalışmış mıydı?
Kütür kütür ötüyor hocam.
Gel merkezine. Bir davul zurna lazım oraya. <laughs>
Efendim?
Bir davul zurna olsa hep beraber oynayacağız.
Evet. <laughs>
<coughs> Yani şöyle söylüyor kireçlenmeyle ilgili kimse bu uzmanlar artık. Uzmanlar diyorlar ya hep, kim bu uzmanlar <laughs> bilmiyorum. Birileri bir şeyler söylüyor. Kireçlenme durdurulamıyor bedende. Yani bununla ilgili henüz bir net bir gelişme yok. Yani çeşitli çalışmalar var, böyle ufak ufak mekanizmayı anlıyorlar ama kireçlenmeyi henüz durduramadılar. Durdurmanın yolunu bulamadılar. Kireçlenmenin önüne geçen tek şey hareket. Hareket ettirdiğin kasların ve kemiklerin etrafında, daha doğrusu eklemlerin etrafındaki kireçlenme gecikiyor. Dolayısıyla bütün eklemlerini ne kadar çok hareket ettirirsen o bölgelerdeki kireçlenmeyi durdurmuş oluyorsun. Şimdi başını diğer tarafa doğru çevir. Diğer omzuna doğru yasla. Aynı çalışmayı buradan yapalım. <clears throat> Yüzün yavaşça yere doğru ve yüzün buradan yumuşak bir hareketle gökyüzüne doğru. Zorlamıyorum. Sınırlarımın içindeyim. Hareketi nerede rahat ve konforlu yapıyorsam orada devam ediyorum. Ben tekrar tekrar yaptıkça zaten bu sınırlar kendiliğinden açılacak.
Geldim merkeze. <clears throat> Kollarımı uzattım ileriye doğru. Sağ elimi